Evet. Bir süper kahraman videosu yapıyorum. <clears throat> Kahraman değil yani süper videosu yapıyorum. Hellboy kimdir? Şimdi Hellboy'un üç tane filmi var sanırım. Filmleri bu arada çok güzel. Ben e, Hellboy dördü de bekliyorum. İşte beğenmiştim işte. Vesaire vesaire. Aynen. <clears throat> Harry Potter teaser'ı gördüm ama iki bin yirmi ikide gelecekti ama <clears throat> eski filmlerden bir şeyler koymuşlar bilmiyorum yani. Neyse, neyse konuyu şey yapıyorum. Kaptırmıyorum. Hellboy kimdir? Ben orada Thanos'um, güç yüzüğü <laughs> var bende. Üzerime nükleer bombalar attılar, yok olmadım. Çünkü dedim ki sonrasında enerji artarsa güç artar. E, ne nükleer bomba ne kadar şiddetliyse ben de o kadar e, güçlüye sahip olduğum için o nükleer bombadan dolayı yok olmuyor <laughs> idim. Yani nükleer bombayla beni yok edemediler. Tabi sonrasında ben e, deneme bilinçli babında kendime nükleer bombalar attırdım ama ilki <laughs> sanırım ben attırmadım orospu çocuklar. <laughs> Neyse. Thanos'um, Hellboy gerçekten de zebanidir. Zebanilerden biridir. E, Thanos'um takılıyorum. Dedim benim zebanilerden de ordularım <laughs> oluyor. E, dedi bana da güç yüzüğü ver. Vereyim dedim, verdim. <laughs> Yani Hellboy aslında kendisine güç yüzüğü verdiğim kişidir. Tabi bunu yüzük yerine kullanmadı. Yuttu galiba. E, yutup midesine koydu. Sanırım onu da çıkartma imkanı vardı ama genelde öyle bir şeydi, emin değilim. Yani anlayacağınız Hellboy kendisine güç yüzüğü verdiğim kişidir. Thanos'um ben. Ben Thanos'tum. Hellboy da o. <coughs> Zebani yani. Reptilian Galaxy'nin zebaniler vardı demiştim. E, güç yüzüğü istedi. Olur dedim. Verdim yani. Yani <clears throat> yüzük şeklinde kullanmak yerine başka bir şekilde kullandı onu. <laughs> Başka bir yerine şey yaptı. Yuttu galiba, bilmiyorum. Öyle bir şeydi. E, işte Hellboy budur. E, Thanos kendisine güç yüzüğü verdiğim kişidir Hellboy. Ah, yani bu kadar. E, dedim Thanos'un ordularım var. Yani muhtemelen de nereden de ordularım oluyor. Hmm, vesaire vesaire. Hellboy da zebaniydi. E, zebanileri burada kırmızı renkte gösteriyorlar ama ben daha çok e, dediğim gibi zebanileri gri renkte gibi şey diyorum. Vesaire vesaire. Ee, aslında şimdilik bu kadar. Yani hikayeler, maceralar var mı? Hellboy'la, Hellboy'la kimler patakladık? Birilerini patakladık mı? Ne oldu? Hellboy'u Maestro iken Hellboy'u dövüştürdüm mü? Gerçi o hangi aralıkta? Aynen sonrasında Titanium evrenini keşfedip orada Maestro, şey Maestro pardon Maestro diyorum. Grandmaster olarak da falan yaptım. Ama neyse o öyle bir aralık var yani zaman şeyleri.
Hellboy budur. Kendisine güç yüzüğü verdim. Kişidir. Güç yüzüğü, altın yüzüklü birini nükleer bombayla gebertebiliyorsunuz. Kaçamıyor nükleer bombadan ama güç yüzüklü birini nükleer bombayla püf, gebertemiyorsunuz. Gezegeni havaya uçursanız bile o kişi gebermiyor. Hatta yine güç yüzüğünü kullanarak uzaydan başka bir yere gitme imkanı da var yine yani. Başıma geldi de biliyorum. <laughs> Ee, neyse oraları şey etmemekle birlikte öyle yani. Odur, kendisi zebanidir. Bana güç yüzüğü ver dedi. Verdim yani. Bu kadar basit oldu olay. <laughs> Yani bu kadar kolay şey oldu. Ee, sonrası ne oldu? Bir şeyler olmuştur belki ama şimdilik bu kadarını çıkartabildim. Rüyamda şey ettiğim kadarıyla. Yani şimdi bu kadar yani. Belki bir video yaparım Hellboy'a dair daha ama şimdi buradan şey yaptım yani. Ben Thanos'tum. Öyle yani. Ee, filmler de güzel bence Hellboy, onu da söyleyeyim ya. Ben beğeniyorum filmlerini. Vesaire vesaire. <coughs> Bu kadar. Sonrasında ne oldu? Sonrasında belki çıkartabilirim. Çıkartırım muhtemelen ama ilk video bu olsun yani.